Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, yılın en şanslı burçlarından biri de sizsiniz. Çünkü Jüpiter Balık burcunda seyahat ediyor. Bu yılın en önemli konusu korkularınız, eksikliklerinizle yüzleşeceğiniz bir yıl. Bu konularda biraz sınanacaksınız. Çünkü sekizinci evden biraz sınavlar sizi bekliyor olacak. Burası sizin içsel dönüşümünüzü gösteren alan. Sonlanmalar, başlangıçlar, krizler hepsi sekizinci ev konusu ve yılın başlarında özellikle bu konularda birazcık imtihan edilebilirsiniz. Fakat sonrası rahat. Aynı zamanda yıl baş, e, yılın ilk başında diyebilirim. Belki de ilk çeyreğinde birazcık gelir gider dengenizi kollamanızda yarar var. Özellikle finansal durumunuz, bankalar, krediler, alacak verecek ilişkilerinde dikkatli olmanızı öneririm arkadaşlar. Finansal krizler e, yaşamanız olası ve Satürn sizi bu yıl ikili ilişkilerde de maalesef ve bazılarınızı, hepinizi olmasa da zorlayabilir. Eğer evliliğinde sıkıntısı olan veya ilişkisi olup yorulan bir yengeç veya yükselen yengeçseniz e, bir takım krizler yaşayabilirsiniz. Şimdiden haberiniz olsun, önleminizi ona göre alın. Jüpiter on bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihine kadar Balık burcunda ve sizin dokuzuncu evinizde arkadaşlar. Burada e, kendi yöneticiliğinde olduğu için Jüpiter rahat bir pozisyonda, kişisel gelişim adına yapmak istediğiniz her ne varsa, özellikle uzak seyahatler, özellikle yüksek öğrenim, e, sosyal medya ve internet üzerinden yapılacak işler, bu konularda sizi Jüpiter son derece e, destekliyor olacak arkadaşlar. Çünkü aynı zamanda burası deneyimler evidir. Geçmişte yaptığınız hataları gözden geçirmek için çok harika bir zaman zarfı ve önünüze çok daha iyi fırsatlar gelecek. Bundan da emin olabilirsiniz. Özellikle Nisan ayına dikkat edin. Hukuksal bir takım işleriniz varsa buradaki Neptün ve Jüpiter kavuşumu sizi dokuzuncu evden desteklediği kadar vuracak da beklediğiniz hukuksal davalarda bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Haberiniz olsun. on bir Mayıs yirmi sekiz Ekim tarihleri arasında Jüpiter'in Koç burcu seyahatiyle beraber kariyer alanınız neşeleniyor. E, kariyer alanından çokça destek alacaksınız. Birçoğunuz iş değiştirebilir veya birçoğunuz bulunduğu pozisyondan bir üst pozisyona çıkıp terfi alabilir. Şimdiden bilginiz olsun arkadaşlar.
Ay düğümlerine baktığımız zaman sizlerin de Mart iki bin üç Aralık iki bin dört tarihleri arasına gitmenizde yarar var. Boğa Akrep aksı tabii ki size de bir takım farklılıklar getirecek. Ee, özellikle sosyal hayatınız ve flörtlerinizle ilgili bir takım gelişmeler olacak. Bir, e, pardon beşinci ve on birinci evler arasında e, tutulmalar gerçekleşecek. Bazılarınız çocuk sahibi olabilir. Çocuk sahibi olmak isteyenler varsa eğer aranızda, bazılarınız yeni bir aşka yelken açabilir. Birçoğunuz çok daha sosyalleşeceksiniz ve renkli bir hayatınız olacak. iki bin yirmi iki sosyal çevrenizde değişimler ve dönüşümler yaratırken hayat size sahne önünde olma fırsatı sunacak arkadaşlar. Bazı yengeçler özellikle aşkı gerçekten yakalayacak. Şimdiden bunun müjdesini size vermek istiyorum. Diyorum ya, yengeçlere genel olarak iki bin yirmi iki çok keyifli gelecek arkadaşlar. otuz bir Ekim iki bin yirmi iki on iki Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında Mars gezegeninde İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan retro sizi e, ruhsal alanınızda birazcık zorlayabilir. Bir takım e, anksiyete, gerginlik gibi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama bunun da çok kolay üstesinden geleceğinizi düşünüyorum. Sonuçta siz kendinize neyin iyi geldiğini biliyorsunuz ve biraz daha sakin olursanız, biraz daha meditatif olursanız, biraz daha içinize dönerseniz bunun da üstesinden geleceksiniz. Hepinize muhteşem bir yıl diliyorum. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, kendinize çok iyi bakın.